Çağrımız, yapılan bir yarış sonunda millet bir karar veriyor. Biz yıllarca seçim kaybettik. kırk yedi yıl birinci parti olamadık ama buna karşı hasetlik, fesatlık yapmadık. Milletin tercihini yok saymadık, hiçe saymadık. Hatayı kendimizde gördük, gayret ettik, çalıştık. En sonunda Cumhuriyet Halk Partisi olarak kırk yedi yıl sonra birinci parti olduk. Evet, Erdoğan kaybetmiyordu partisini kurduğundan beri ama en sonunda o da kaybetti. Siyasette yenilmezlik yok. Demokrasi yenilmeyi içermese demokrasi olmaz. Onun adı krallık olur, padişahlık olur. Demokrasi ise kazandığında ne yaptığına bakmazlar. Demokrasi der de kaybedince ne yaptığına bakarlar. Bugün seçimde kaybeden birinin geçmişte oy aldığı halkın, milletin iradesini hiçe saymasıyla karşı karşıyayız. Millet Saraçhane'yi Ekrem İmamoğlu'na verdi. O hakimle polisle geri almak istiyor. Bunun kabul edilebilir bir yanı yok. O yüzden ki beş günlük eylem yasağına rağmen günlerdir Saraçhane doluyor, taşıyor, tarihinin en büyük mitinglerini yapıyor. Bugün akşam da Saraçhane'ye çağrımız var. Demokrasiye sahip çıkan herkesi. Bilhassa bugün son seçimlerde bile bize oy vermemiş ama sandığa inanan, sandığını benimseyen herkesi hem Saraçhane'ye bekliyoruz, hem de Türkiye'nin seksen bir ilinde, bilhassa on dört Büyükşehir Belediyesi'nin bizde olduğu illerde ve yirmi bir il belediyesinin bizlerde olduğu illerde belediyelerimizin gösterdiği alanlarda, belediyelerimizin önünde, meydanlarında, diğer tüm illerde il başkanlıklarımızın, ilçe başkanlıklarımızın çağrı yaptığı yerlerde demokratik tepkiyi göstermeye davet ediyoruz. Evet, sokağa mı çağırıyorsun? Sokağa çağırıyorum. Evet, sokağa çağırıyorum. Ama sokağa şiddet için, kavga için çağırmıyorum. Dün de söyledim, hep söylüyorum. Kanunsuz emirler veriliyor, önümüze kanunsuz barikatlar kırılıyor, koyuluyor. Bu barikatlara teslim olmayacağız. Onun için çağrım, bu kanunsuz emirle korulan barikatları polisimizi gözeterek, Ona zarar vermeyerek yıkın geçin, meydanlara, sokaklara akın, sokaklara taşın. Her yeri tutsalar herkes evinin önüne çıksın. Birleşebildiği herkesle birleşsin ve hedeflediği meydana doğru aksın. Bugün Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en önemli demokrasi gecelerinden bir tanesi olacak. Millet sandığına sahip çıkacak. Meydanlarda sandığına sahip çıkacak. Seçtiğine sahip çıkacak. Ama bugün sadece seçtiğimize değil, seçebilme hakkımıza, gelecekteki sandıklara, bundan sonra seçim olacak mı olmayacak mı? Tayyip Erdoğan'ın istediği gibi sonuçlanmayan seçimlerin sonuçlarına uyulacak mı, uyulmayacak mı? Bugün bu süreç ona karar verme sürecidir. Barışçıl, hak arayan, çevreye zarar vermeyen, polise zarar vermeyen ama kararlılığını kaybetmeyen tüm kitleleri seksen bir ilde sokaklara, meydanlara bekliyoruz. Çatışmaya değil barışmaya, kucaklaşmaya, omuz omuza durmaya, kol kola girmeye, sandığa, demokrasiye, örgütlülüğe sahip çıkmaya davet ediyoruz. Bu çağrılarımıza her seferinde en barışçıl ve en olumlu, en dirençli, en kararlı katkıyı veren Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu bugün de yaptıkları bir dayanışma yürüyüşüyle genel merkezlerinden buraya Saraçhane'ye geldiler. Çok kıymetli bir hazirunla çok kıymetli heyetlerini kabul ettik. Sayın Arzu Çerkezoğlu'na bu ziyaretleri için teşekkür ediyorum ve sözü kendisine bırakıyorum.
Teşekkürler Başkan. Evet değerli arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Ekranları başında bizi izleyen bütün yurttaşlarımızı, sınıf kardeşlerimizi de Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK adına sevgiyle, saygıyla ve umutla selamlıyoruz. Evet, yine tarihsel bir dönemde Saraçhane'deyiz. Saraçhane'nin Türkiye işçi sınıfının mücadelesinde, DİSK'in tarihinde çok önemli, çok anlamlı bir yeri vardır. Ve bugün de yine Saraçhane'ye sahip çıkmak için, on altı milyon İstanbullu'nun iradesine sahip çıkmak için, seçme seçilme hakkımızı ortadan kaldırmaya çalışan tüm bu uygulamalara, bu akıl almaz kötülüğe karşı olduğumuzu bir kez daha ifade etmek için bugün buradayız. Evet, gerçekten bugün Türkiye'yi, demokrasimizi ve anayasal düzenimizi hedefine alan akıl almaz bir kötülükle karşı karşıyayız. Bugün ülkeyi yöneten iktidar toplumsal desteğini yitirdikçe daha baskıcı, baskıya ve zora dayanan tutuklamalarla muhalefet eden herkesi susturarak iktidarda kalmaya çalışıyor.
Ve halkın iradesini ve binanın üzerinde yazan pankartta olduğu gibi egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesine meydan okuyan bir yaklaşımla karşı karşıyayız aslında şu anda. Aslında amaç belli değerli arkadaşlar. Türkiye'yi bir asgari ücretliler ülkesi, çalışan emekliler ülkesi, patronundan daha çok vergi veren işçiler ülkesi, şiddet mağduru kadınlar ülkesi, geleceğinden, ülkesinden ümidini kesmiş gençler ülkesi, okula aç giden çocuklar ülkesi, hapisteki siyasetçiler, sanatçılar, gazeteciler ülkesi haline getirmek isteyenler istiyorlar ki bütün bunlara karşı sessiz kalalım, susalım ve serbest seçimler sistemini de ortadan kaldırarak aslında sandıkta onların belirlediği tek bir adaya oy versin bu ülkenin milyonlarca işçisi, emekçisi ve verilenle yetinsin, hiçbir şeye itiraz etmesin istiyorlar. Ama bu ülkenin demokrasi geleneğini, bu ülkenin demokrasi birikimini hafife alıyorlar. Üç gündür aslında bu ülkenin dört bir yanında işçiler, emekçiler, kadınlar, gençler alanlarda, meydanlarda, sokaklarda, üniversitelerde, belediyelerde, neredeyse orada evlerimizin balkonlarından bir şey söylüyoruz. Bir irade ortaya koyuyoruz. Bu ülke sahipsiz değildir diyoruz. O nedenle buradan bir kez daha şunu ifade etmek istiyoruz. Evet, bu ülkede en temel kazanılmış hakları ortadan kaldırmaya çalışan, demokrasiyi, anayasal düzeni ortadan kaldırmaya çalışan bu politikalara asla ama asla teslim olmayacağız. Ve kendi iktidarlarının güvencesini baskıda, zulümde görenler, baskıyı, zulmü kendi iktidarlarının güvencesi olarak görenler bilsinler ki bu ülkenin tüm değerlerini ve güzelliklerini üreten işçilerden, emekçilerden, kadınlardan, gençlerden, yani halktan daha büyük bir güç yoktur. Sandıkta yenemedikleri siyasi rakiplerini siyasallaşan yargıyla ve çeşitli hukuksuz uygulamalarla bertaraf etmeye çalışan bu anlayış aslında seksen beş milyon insanın emeğini, ekmeğini, geleceğini tehdit etmektedir. Evet değerli arkadaşlar, hep söylediğimiz gibi DİSK olarak demokrasi işçinin ekmeğidir. Demokrasi yoksa ekmek de yoktur. O nedenle bugün tehlikede olan emeğimizdir. Bugün tehlikede olan ekmeğimizdir. Tehlikede olan çocuklarımızın geleceğidir. Bugün tehlikede olan demokrasidir, cumhuriyettir. O nedenle bizler Türkiye işçi sınıfı olarak bu tehlikenin farkındayız. Yaşananların ne anlama geldiğini çok iyi biliyoruz. O nedenle emeğimize, ekmeğimize, memleketimize sahip çıkıyoruz ve hep birlikte buradan bir kez daha bütün Türkiye'de Tüm değerleri ve güzellikleri üretenleri, bütün sınıf kardeşlerimiz başta olmak üzere ülkeye sahip çıkan herkesi, bütün emek meslek örgütlerini, bütün sendikaları, konfederasyonları, herkese ama herkesi demokrasiye sahip çıkmaya, memlekete sahip çıkmaya çağırıyoruz bir kez daha. DİSK olarak yaşanan bütün bu haksızlıklar, hukuksuzluklar karşısında anayasal düzeni, demokrasinin bütün kırıntılarını ortadan kaldırmaya çalışanlara karşı emeğimize, ekmeğimize, memleketimize, cumhuriyete, demokrasiye hep birlikte sahip çıkacağımızı buradan bir kez daha ilan ediyoruz. Ve tekrar hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Bugüne kadar bu mücadele alanlarında hep birlikte olduk. Bu akşam da Türkiye'nin dört bir yanında DİSK'liler ve bütün sınıf kardeşlerimizle birlikte alanlarda, meydanlarda olacağız. Hakkımıza, hukukumuza ve memleketimize hep birlikte sahip çıkacağız. Bugünlerde çok söylüyoruz, işçi sınıfının o örgütlenmeye ve mücadeleye çağıran güzel sözüyle kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz diyorum ve hepinizi tekrar sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Buyurun.
Sayın Özel, emniyetten aldığınız son bilgileri bizimle paylaşma şansınız var mı? Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun emniyete ifade işlemi başladı mı acaba?
Biraz önce, yaklaşık yarım saat önce e, Sayın İmamoğlu'nun avukatları aranarak birazdan ifade işlemine başlayacakları söylenmişti. Bizdeki son bilgi o. Tahminen bu saat, bu dakikalarda ya da ilerleyen dakikalar içinde emniyet ifade işlemi başlamış olacak diye biliyorum.
Sayın Genel Başkan, Ekrem İmamoğlu'nun sosyal medya hesabından bir paylaşım yapıldı. Kreşlere de soruşturma, hakkımda kreşlerle ilgili de soruşturma açılmış dendi. Ee, bu kreş soruşturmasının detayları nelerdir? Size ulaşan bilgi var mı? Yeni bir soruşturma mı?
Ee, anlaşılan o ki Ekrem Başkan kendisine yöneltilen ya da yöneltilmesi muhtemel sorular içinde kreşlerinde olduğundan hareketle bunu söylemiştir. Ama zaten temel yaklaşımımız şu. Burada hedef alınan Ekrem İmamoğlu değil ki. Ekrem İmamoğlu üç kuşaktır iş adamlığı yapan, hali vakti yerinde ve siyasete girmeden önce ticaretle çok ön planda olmuş birisi. Ekrem İmamoğlu'na bugün yapılan saldırılar Ekrem İmamoğlu'nun şahsına, servetine, eşine, dostuna değil, onun yönetim biçimine ve sonunda ortaya koyduğu eserlere.
Benim de Tayyip Bey'in de gördüğümüz bir gerçek var. otuz bir Mart'ta seçildiği oy oranının çok üzerinde Cumhuriyet Halk Partili belediyeler, özellikle Ekrem İmamoğlu. Niçin memnunsun diye sorulduğunda yüzde altmışı varan memnuniyetinde vatandaş anne karttan, kreşlerden, hoş geldin bebek paketinden, kent lokantalarından, aşevlerinden bahsediyor. Yani bu iktidarın yoksul ve sahipsiz bıraktıkları, üç çocuk diye teşvik edip o çocukları aç bıraktıkları, proteinsiz bıraktıkları, eğitimsiz, kreşsiz bıraktıklarına Ekrem Bey sahip çıkıyor. O yüzden bugün insanlar bu akşam buraya geldiklerinde, Türkiye'de meydanlara çıktıklarında fakir ailenin kreş hakkını savunacaklar. Yoksulların beslenme hakkını, barınma hakkını savunacaklar. Ve sandık vurgusundan da şunu söylüyoruz. Eğer sandığı kaybedersek bugünkü fakirler hep fakir kalacak. Çünkü iktidarı değiştiremeyeceksin. Bugün iktidarın yoksulun dostu olmayan yarın olur mu? İşsizsen bu iktidarı değiştiremeyeceksin. Bugün işsize iş bulmayan yarın bulur mu? Memnun olmadığın, seni ezen, sömüren iktidarı değiştirmenin yolu sandıktır. Bugün iktidar sandığı elimizden almak istemektedir. Gün sandığa sahip çıkarak kötü yöneteni göndermek, iyisini getirme imkanını milletin elinde tutmasıdır. Onun için bugün seçebilme hakkına sahip çıkan herkesi bu iktidarın yaptıklarını protesto edip sokağa, meydana çıkmaya, çatışmadan, kavga etmeden ben buradayım, demokrasinin yanındayım demeye davet ediyoruz. Teşekkür ederim.
Kılıçlar halkındır, halkın kalacak. Kılıçlar halkındır, halkın kalacak. Kılıçlar.